Özyurtlar İnşaat olarak Emlak 2014 fuarındasınız. Fuardan bu yılki beklentileriniz neler? Nasıl geçecek sizce?
Yabancıların ilgisi her geçen gün artıyor. Geçen yılki fuardan çok olumlu tepkiler aldık. Bu yıl içinde de 4 tane fuara katıldık. Nisan ve Mayıs aylarındaki Abu Dhabi, Dubai, Kuveyt ve Katar'daki fuarlara katıldık. Oradan da iyi tepkiler aldık. Dolayısıyla bu fuarda çok beklentimiz çok yüksek. Son 2 aydır da hem Ramazan'ın olması hem çok sıcakların olması, Körfez ülkelerindeki insanların tatilde olmaları sebebiyle ertelenen bir alım da var. Onları bu fuarda telafi etmeye çalışıyoruz. Onların hepsini biriken, beklenen müşterileri bu fuarda çekmeyi ümit ediyoruz.